Diyarbakır İl Müftülüğü Aile ve Dini Rehberlik Büromuzun hazırladığı Ailemin Sohbet Günlüğü programımıza hoş geldiniz. Bugünkü bölümümüzde İl Müftü Yardımcımız Sayın Fatime Kartı hocamız ile birlikte evlilikte istişare konusunu konuşacağız. Kıymetli hocam, hoş geldiniz. Hoş bulduk hocam. Hocam, evlilikte istişarenin önemi nedir?
Ee, hocam Yüce Rabbimiz e, Şura Suresi otuz iki, otuz sekizinci ayet-i kerimede e, müminlerin özelliklerinden birisinin de istişare olduğunu şöyle ifade eder. Ve emruhum şura beynehum. E, işleri aralarında danışma ile yürür. Sevgili Peygamberimizin istişareye ne kadar önem verdiğini Ebu Hureyre e, radıyallahu anh şöyle e, ifade etmiştir. Ben Resulullah kadar ashabıyla, çevresindeki insanlarla, sevdikleriyle istişare eden başka birini görmedim. Ee, şöyle bir düşünelim, acaba neden istişareye bu kadar önem verilmiş? İstişare etmek e, aslında meselenin en güzel yönünü bulmak, en doğru çözüme ulaşmak ya da hata ihtimali en aza indirmek olduğundan dolayıdır ki istişare bu kadar önemlidir dinimizde. İstişarenin en önemli sonuçlarından birisi de kişiyi kibir hastalığına karşı koruması, tevazu sahibi olmasına yardımcı bir unsur olmasıdır. Böylece ben bilirim havasına girmemiş oluruz. Çünkü mutlak manada bilen Yüce Rabbimizdir. O bildirme, o bildirmedikçe biz bilemeyiz. Cenab-ı Hak Allah Resulü'nün davet ve tebliğinin yumuşak ve merhametle olmasını övdüğü gibi müminlerle istişare etmesini de ister. Bu emrin bir gereği olarak sevgili Peygamberimiz Uhud Savaşı öncesi strateji belirlemek için ashabı ile istişare etmiş ve kendi fikrinin aksine de olsa çoğunluğunun fikrine göre hareket etmiştir. Bu önemli bir husustur ve bu davranış bizim için bir model oluşturur. İnsan hayatında alınan en önemli kararlardan birisi de bildiğimiz gibi evlilik kararıdır. Bu karar bir ömür yanı başında olacak, pek çok imtihanı birlikte üstlenip birlikte çözecek hayat arkadaşını seçme kararıdır. Bireylerin söz hakkına sahip olması da diyebileceğimiz istişare, evlilik kararında olduğu gibi evlilik süresince de düstur edinilmelidir. Eğer böyle olursa aile bireyleri o ailenin bir parçası olduklarını hissedecekler. Aynı zamanda eşler için bu durum bir saygınlık ve değer görme, güven kazanma, birbirine daha sıkı bir şekilde bağlanmaya da vesile olacaktır.
Rabbimizin çocuğun sütten kesilmesi için anne ve babanın birbirleriyle danışarak ve anlaşarak verecekleri ortak karara işaret etmesi Bakara suresinde aile içindeki istişarenin önemine çok güzel bir örnektir. Ancak istişare bununla sınırlı değildir. Çocuğun isminden büyüyüp eğitilmesine, okuyup meslek sahibi olmasına kadar istişare aile için doğru kararların kapısını aralayacaktır. İstişarede en önemli ilkelerden biri de cinsiyete değil aklı selim sahibi olmaya önem verilmesidir. Ee, sevgili Peygamberimiz kendisine ilk vahyin geldiği andaki şaşkınlığını, korkusunu ve nasıl bir yol tutması gerektiğini eşi Hazreti Hatice ile istişare etmiştir. Bu bence bizim için çok çok önemli bir e, örnek olması almamız gereken bir durumdur. Yine aynı şekilde e, hatırlatıyorum, Hudeybiye Anlaşması sırasında kritik bir zamanda yaşanan gerginliğin çözülmesinde yine eşi, eşlerinden birisi olan Ümmü Seleme radıyallahu anha ile fikir alışverişi yapmış, onun tavsiyesiyle hareket etmiştir. Hayatın her safhasında birbirine muhtaç olan aile bireylerinin ortak etkinlikler için olduğu gibi kendilerine ait özel kararlar için de istişare etmeleri karşılaşılan sonucun birlikte sahiplenilmesini sağlayacaktır. Danışan dağlar aşmış, danışmayan düz ovada şaşmış sözünden alacağımız derslerle istişarede bulunmak özellikle aile hayatımıza büyük katkı sağlayacaktır.
Değerli hocam, bu kıymetli bilgileri bize verdiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bugün İl Müftü Yardımcımız Sayın Fatime Kartı hocamız ile birlikte evlilikte istişare konusunu konuştuk. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun, huzurla kalın.